Merhaba, bugün elimizde e, Cüneyt Hoca'nın öğrencilerinden gelen çok ilginç notlar var. Şeyden bahsediyoruz, sabahın altısında, evet saat altıda online koçluk derslerinden alınmış notlar bunlar.
Sabah altı mı? Bayağı erkenmiş.
Evet evet ve bu notlardan çıkan ortak bir fikir var ki bence öğrenmeye bakışımızı bayağı değiştirebilir. Hiçbirimiz, yani hiçbir zaman tam olarak sıfır noktasında başlamıyoruz.
Bu çok doğru bir tespit. Hani o erken saatte yapılan bir çalışmadan çıkması da ilginç, adanmışlık göstergesi gibi.
Aynen.
Öğrencilerin bu farkındalığı, yani sıfırdan başlamıyoruz demeleri aslında hepimizin sahip olduğu bir şeye işaret ediyor. Mevcut bilgilerimiz, deneyimlerimiz, bunlar çok değerli.
Ama unutuyoruz galiba bunu sık sık.
Unutuyoruz, evet. İşte bu notlar onu hatırlatıyor. Bir de şu var, küçük dokunuşların gücü. O küçük müdahalelerin ne kadar büyük fark yaratabileceğini göstermişler.
Tam bu noktayı biraz açalım mı? Notlarda çok sık geçiyor bu sıfır değiliz ifadesi. Çok basit gibi duruyor ama neden bazen bir işe başlarken ya da bir hatayla yüzleşince sanki hiçbir şey bilmiyormuşuz gibi hissediyoruz?
Bu e, sanırım biraz psikolojik bir eğilim. Genelde ne bildiğimize değil de neyi bilmediğimize ya da önümüzdeki engelin ne kadar büyük olduğuna odaklanıyoruz.
Evet evet, o eksik kısım daha çok dikkat çekiyor.
Aynen, öğrenmenin o birikimli doğasını yani kümülatif yapısını göz ardı ediyoruz. Bir öğrenci çok güzel yazmış, hafızamız sıfırlanmadığı için mevcut bilgilerimize küçük dokunuşlar yapmalıyız diyor.
Çok net bir ifade.
Çok net. Her yeni adım bir öncekinin üzerine ekleniyor aslında. O sıfırdayım hissi çoğu zaman bir yanılsama sadece.
Peki ya şu küçük dokunuşlar? O fikir de çok güçlü geldi bana. Notlarda işte küçük farklar büyük etkiler yaratır ya da basit detaylarla sorun çözmeliyiz, sıfır değiliz gibi şeyler var.
Hı hı.
Sanki böyle devasa bir sorunu yıkıp yeniden yapmak yerine minicik bir vidayı sıkmak gibi, değil mi?
Kesinlikle öyle. Ve bu küçük dokunuşlar dediğimiz şey aslında çok farklı şekillerde olabilir. Bazen sadece yanlış anladığın bir şeyi düzeltmek, bazen mevcut bir bilginin üzerine küçücük bir şey eklemek, bazen de sadece bakış açını hafifçe değiştirmek bile yetebiliyor.
Anladım. Evet.
Notlarda geçen şu ifade de önemli. Yanlış yaptığımızda sıfırdan başlamak yerine küçük değişiklikler yapmalıyız. Bu her hatada başa dönme tuzağına düşmemeyi sağlıyor.
Hı hı. Zaman kaybını önlüyor.
Hem zaman kaybını önlüyor hem de motivasyonu koruyor. Önemli olan o yanlışı tespit edip sadece oraya odaklanmak. O kritik noktayı bulmak yani.
Peki bu yaklaşım, yani bu küçük dokunuşlar ve sıfır değiliz fikri sadece ders çalışırken mi geçerli? Bir notta şey diyor, Küçük bir dokunuş tüm sorunları çözebilir. Sıfırdan başlamak yerine küçük müdahalelerle ilerlemeliyiz. Bu daha genel bir tavsiye gibi geldi bana.
Elbette, kesinlikle daha genel. Bu düşünce yapısı hayatın birçok alanında, yani karşılaştığımız zorlukları yönetmede acayip etkili olabilir.
Mesela?
Şöyle düşünün, büyük, göz korkutucu bir hedefiniz var diyelim ya da karmaşık bir proje üzerinde çalışıyorsunuz. Hepsini birden tek seferde halletmeye çalışmak yerine durup mevcut duruma bakıp şunu sormak: Şu an atabileceğim en etkili küçük adım hangisi?
Evet, bu yaklaşım süreci daha e, başa çıkılabilir kılıyor sanki.
Aynen öyle. Hem işleri daha yönetilebilir kılıyor, hem de attığınız her küçük adımla birlikte bir ivme kazanıyorsunuz. Özgüveniniz artıyor. Mesela bir sunum hazırladınız ama beğenmediniz. Tüm slaytları çöpe atmak yerine tek tek ele alıp her birinde küçük iyileştirmeler yapmak.
Genellikle daha mantıklı oluyor, evet. Sıfırdan başlamak göz korkutucu çünkü.
Çok daha verimli ve motive edici. Kesinlikle.
O zaman bu sabahın köründeki koçluk seanslarından çıkan ana mesajı şöyle özetleyebilir miyiz sizin için? Bir işe başlarken ya da bir zorlukla karşılaştığınızda unutmayın, bir temeliniz var. Boş değilsiniz.
Hı hı.
Elinizdeki bilgiye, deneyime güvenin ve böyle dev adımlar atmak yerine hedefe yönelik küçük ama etkili adımlar atmayı deneyin. O küçük dokunuş ne olabilir onu araştırın.
Sıfırdan başlamadığımız için basit adımlarla eksiklerimizi tamamlayabiliriz. Bu da süreci daha az korkutucu, daha ulaşılabilir hale getiriyor.
Mevcut birikime güvenmek yani.
Aynen. Ona güvenmek ve onu akıllıca, küçük adımlarla geliştirmek. Bu sizi sandığınızdan çok daha ileri taşıyabilir.
Özetle, Cüneyt Hoca'nın öğrencilerinin bu notları bize şunu fısıldıyor gibi. Boş bir sayfayla başlamıyoruz ve bazen en büyük ilerlemeler en küçük ayarlarla geliyor.
Mevcut potansiyelimizi fark edip onu akıllıca kullanmak. Kilit nokta bu.
Kesinlikle.
Peki, şimdi size küçük bir düşünme egzersizi bırakalım o zaman. Şu anda üzerinde çalıştığınız bir proje olabilir, öğrenmeye çalıştığınız yeni bir şey ya da çözmeye uğraştığınız sorun.
Hı hı.
Bu sıfır değilim ve küçük dokunuşlarla ilerleyebilirim düşüncesini bilinçli olarak benimseseniz o duruma yaklaşımınız nasıl değişirdi? Belki alacağınız sonuç bile değişirdi, ne dersiniz?
Güzel bir soru. Bu düşünceyle sizi baş başa bırakalım. Bir sonraki derinlemesine incelememizde tekrar buluşmak üzere.